Evet Yalçın Bey, hayırlı olsun. Yeni yerimiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz neredeydik? Yoktuk, değil mi?
Burada yoktuk ilk kez.
Burada yoktuk. Evet, ilk defa buradayız. Daha önceden neredeydik?
Instagram.
Instagram'daydık. Instagram'dan biz buraya taşındık. Taşınma süreci sürdü biraz. Oradan eşyalarımızı toplamamız, yeni yere gelmemiz.
Kamyon kamyon eşya getirdik.
Evet, yani bir sürü hazırladığımız yayınların kağıtları. on ikinci programımız Zenginin Malı, Züğürdün Çenesi. Artık YouTube'da. Önceden Instagram'da yayın yapıyorduk ama bir YouTube'da da yayınlarımızı başlatalım dedik.
Gerçi Spotify'da da vardık. Apple Podcast'te de vardık.
Evet, podcast'lerden de dinleyebiliyorsunuz artık bizi. Diğer platformlarda eğer yayını kaçırdıysanız, izleme şansınız yoksa, yolda giderken gayrimenkulle ilgili mevzuları yakalayayım derseniz biz her yerdeyiz. Bütün podcastlerde Zenginin Malı Züğürdün Çenesi diye ararsanız rahatlıkla bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Spotify'da kilitleniyormuş hatta yayınımız.
Tabii tabii çok talep var. Gerçekten aynı anda bir kişi, iki kişi izleyen, dinleyen <laughs> olduğu için.
Bundan sonra YouTube'da.
Evet. O halde yeni yerimiz hayırlı olsun deyip senin hazırladığın müthiş mevzularla başlayalım. Bu hafta ben çalışamadım. Onun için Yalçın epey güzel hazırlıklar yaptı. Bizim için dünyadan ve Türkiye'den gayrimenkul meselelerini hazırladı. Her zamanki gibi çekiştireceğiz.
Sevgili Celal Erdoğdu. İlginç konularından birine başlamak istiyorum izninle. Bu ara
Şu çok ilginç, şu çok ilginç mevzuyla başlayacaksın herhalde.
evet, bu ara çok güzel bir roman okuyorum. Ee, izleyicilere de tavsiye ediyorum. Ee, Osman Balcıgil'in bir romanı. Bu yıl çok yeni, daha bir ay önce yayınlandı. Melek, Terörist, Fahişe kitabın adı. Manukyan'ı anlatıyor.
Manukyan da gayrimenkul piyasasında
Evet, Manukyan belki Türkiye'nin gelmiş geçmiş yani gayrimenkul zenginler arasında iyi bir sıralamaya girer. Hatta çok iyi bir sıralamaya girer çünkü e, altı kez vergi rekortmeni olmuş. Yani düşünün, bu memlekette dev sanayiciler var, dev şirketler var ama bir Manukyan, e, tabii bu sadece Manukyan'ın gösterdiği faaliyetle değil, o muhtemelen işte gayrimenkulleri sayesinde elde ettiği gelirlerle Türkiye'de altı kez e, vergi rekortmeni olmuş ki
yaptığı iş tabii çok dikkat çekici olduğu için herkesin radarına giriyor. Yani vergi ödese bir türlü, ödemese bir türlü.
evet,
Yani ödese çok ünlü oluyor. Ödemese nasıl ödemedi oluyor. Ama ne kadar çok gayrimenkul varmış yani.
yani saymak isterim. E, <laughs> ve dahası yani o kadar çok gayrimenkulü varmış ki daha da tespit edilemediği düşünülen gayrimenkuller için de tereke davası açılmış.
Biterse, değil mi? <laughs>
E şimdi bir sayayım izin verirsen. beş yüz dairesi varmış. elli dükkanı varmış. dört hanı varmış. dört yazlığı. iki yüz yirmi ticari taksi plakası varmış. otuz yedi tane genel evi varmış. kırk binası, iki fabrikası, Kalamış'ta yatı, bir Rolls Royce, dört B M W, dört tane Mercedes otomobili, ha bir de oteli varmış.
Lütfen. Bayağı.
Bunlar bilinenler. Ki
Bunların, bunların kira gelirini toplamak da çok zor.
kira gelirlerini toplamak zor. Kiracılar arasında da işte Şişli Adliyesi, Şişli Belediyesi gibi devletin ya da işte evet çok iyi bildiğimiz kurumlar da varmış.
Kurumları da var. Ya tabii işe nasıl girdiğini de istersen değinelim.
Ha, evet.
Yani bir insanın kiracısını seçerken çok dikkatli olması lazım. Yani senin gayrimenkulün içerisinde birisinin göstermiş olduğu faaliyet senin yarın bir gün yapacağın işe sebep olabilir. Manukyan'da benzer bir hikaye olmuş. Çünkü kiracı kiraları ödememeye başlayınca Manukyan işe girişmiş hikayeye göre. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama bu işi sonra yapmak zorunda kalmış.
Evet.
Yani sırf kiracısı yüzünden.
Evet, genel evi e, parayı ödeye ödemiyormuş. E, çıkaramamış da. E, bari ortak yapalım demişler böyle durumda. Ve öylelikle başlamış. İşte günün sonunda bir tane genel evle başlayıp otuz yedi tane genel ev mülkiyetine geçirmiş.
Yani, yani pastane falan seçebilirsiniz. Kırtasiye seçebilirsiniz ama yani işte kiracıyı çok iyi seçmek lazım. Başınıza yarın bir gün yapacağınız iş olarak dönebilir. Ha, kötü mü olmuş derseniz yani gayrimenkul açısından tabii çok ciddi ama ünvan açısından e, tartışılır. Zor iş.
Getirdiği başka gizemli ilişkiler de olmuş. Kitapta da işte bunlara değinmişler. O yüzden çok sürükleyici bir roman. Devlet, mafya ve genel ev patroniçesinin üzerinde o üçgende dönen entrikalardan bahsediyor. Öyle merak ediyorsun vallahi, keyifle okuyorsun.
Sen bunu okumuyorsun, dinliyorsun değil mi?
Ha, özür dilerim, evet, dinliyorum.
Yok. E, yani dinliyorsun, nereden dinliyorsun? Söyleme adını, belki bize sponsor olur.
<laughs> Evet.
Ya da ya da bizim podcastlerimizi yayınlar değil mi orası?
Sesli kitap, yani özellikle e, toplu taşımada e, çok keyif alıyorum.
Sesli.
Sesli kitabı açıyorum. E, telefonun çekmediği metroda da önden kaydediyor. Dolayısıyla kopmuyor dinlediğin e, ses işte kitap. E, zevkle takipçisiyim. Ve de şey ayarlayabiliyorsun. Kitabı okuyanın çok ünlü, e, Türkiye'de tanıdığımız çok ünlüler de seslendirmesini yapıyorlar.
Ünlü tabii oyuncular var.
E, güzelliği şu, e, sen bir kitabı okurken belli bir performansla bazen hızlı okuyabiliyorsun, bazen yavaş okuyabiliyorsun. Programda hızını ayarlayabiliyorsun.
Sabit bir hızla ya da daha hızlandırılmış gibi.
E, ben hızlandırılmışı tercih ediyorum. İşte bir yirmi beş bir elli hızıyla e, hiç şey es vermeden tıkır tıkır tıkır, böylelikle daha fazla
Duygu, duyguyu kaybetmeden.
evet, duyguyu kaybetmeden daha fazla kitap okumuşçasına keyif alıyorum.
Şimdi bu tarzda tabii gayrimenkullerde bu Manukyan'ın mevzusunda da e, oğlunun vefat etmesinden sonra mirasçılar ortaya çıkıyor galiba. Ve e, gayrimenkullerin ne kadar gayrimenkulün miras kaldığı ve mirasçıların tespit edilmesi tereke davasına dönmüş durumda.
Evet, yani oğlu çok yeni vefat etmiş. Ee, Tabii e, iddia eden makamlar hani onun oğlunun olmadığını, e, bir tarafta da halen mal varlığında bir takım tespitlerin yapılmadığını, yapılamadığını, dolayısıyla bir işte mirasın tespiti, iki işte
Gayrimenkuller yani miras kalan mülklerin tespit edilmesi.
evet mülklerin tespit edilmesi, iki işte o oğludur değildir, işte biz onun üçüncü kuşak torunlarıyız değiliz diye böyle sürüncemede birçok davadan bahsediyoruz. Çok taze konu, izleyeceğiz.
Yaşarken ben onun hiçbir şey değilim diyenler şimdi gayrimenkuller ortaya çıkınca arkasından mı koştular acaba?
Çok ilginç.
Bu yani ülkemizde yaşayan e, insanların belli bir şekilde zorla aslında Türkiye dışına çıkmasıyla, yani çıkartılmasıyla diyelim, işte Rumların işte Yunanistan'a dönmek zorunda kalması gibi durumlarda buradaki mallarını bırakıp gidiyorlar bu insanlar, değil mi?
Evet, buna işte benzer konu işte gayiplik konusu.
Gitmişler. Evet.
E, şimdi onu da paylaşmak istiyorum. Yani bir yerde mirası tespit edilmeye çalışılıyor tereke davasıyla, tereke tespitiyle. Bir yerde de işte o insanlar var mıdır, yaşıyor mudur, ölmüş müdür, nerededir tespitiyle ilgili de işte gayiplik e, tespiti için e, mahkemeye başvuruluyor. E, bunlar uzunca yıllar sürebiliyor. E, takip etmek gerekiyor, ilan vermek gerekiyor. E, o kuşağa ait işte varsa mirasçısının e, tespitiyle ilgili çok uzun süreçlerden bahsediyoruz. İşte bir gayip ilan edilebilmesi için e, bir buçuk yıl geçmesi sonrasında dava ancak açılabiliyor bildiğim kadarıyla süreçlerin prosesini yerine getirilmesi için ve hani beş yıl sonra ancak bunlar mirasçısı olduğunu iddia eden insanların hak sahibi olabilmesi beş yıl kadar sürebiliyor. Hatta hani mirasçısı da e, ne diyorduk? Gedik hakkı.
Gedik hakkı
Halen o gayip kaybolan insanlar bir gün ortaya çıkarsa diye de e, tapu kayıtlarına gedik hakkı işleniyor.
diye tapu kayıtlarını.
Bazen ipotekler alınıyor işte bunlar karşılığında ve yeni mirasçıları böylelikle ancak o miras sahibi olabiliyorlar. E,
O, o gayrimenkuller gittiği zaman tabii yani bu, bu insanlar buradan gittiklerinde gayrimenkuller burada kaldığı için bu insanların gayipliği ortaya çıkartıldığı zaman, yani ispat edildiği zaman yine de o gayrimenkuller üzerine bir hak konuyor. Bu işte gayrimenkul almak istediğiniz zaman takdis kayıtlarının içerisinde gedek hakkı olarak görüyorsunuz. Ve bu gayrimenkulün gerçekten mirasçıları ortaya çıktığı zaman buradaki payı talep edebiliyorlar. Onun için bu hak orada hep yazılı olarak duruyor. Yani beyanlar içerisinde gedik hakkını gördüğünüz zaman şüphelenmeniz gerekiyor.
Çok birebir buna uyan çok benzer bir konu var şu an. Ee, işte dünyaca ünlü mücevher, saat, parfüm, takı e, markası diyebildiğimiz e, Tiffany Co. E, Tiffany Co'nun Türkiye distribü- distribütörlüğünü yapan hanımefendi Tahiti'de bir cruise, ne diyoruz?
Cruise, cruise
Cruise, evet. <laughs> Bir cruise'da e, seyahat ederken e, bir sebeple geminin e, balkonundan düşüyor ya da atlıyor.
ya da başka bir şey.
Ya da işte şey, öldürülüyor. Halen tespit edilememiş. Konu dediğim gibi çok taze. E, ve kadın cansız bedeni de bulunamamış henüz. E,
Muhtemelen o an fark edilmedi de belki ya da fark ettirilmedi tabii, bilmiyoruz yani.
evet, orasını bilemiyoruz. E, evet, kadın kayıp.
Sonrası işte gayiplik falan değil mi bunların?
E, oğlu dava açıyor cruise şirketine, işte hani bulunması ve tespit edilmesi için. E, hala belirsizlikler var. Yani arkanızı dönüp baktığınızda işte şimdi bunun, e, bu markanın e, buradaki işte e, mirasçıların hak sahibi olabilmesi için biraz önceki bahsettiğimiz süreçlerin e, geçmesi, e, ka-, mahkemece e, gayip ilan edilebilmesi için e, işte belli bir e, prosedür.
Prosedür izlenmesi lazım. İşte önce ulusal yayınlara ilan verilecek, tebligatlar yapılacak, süreler beklenecek, mahkeme kararları çıkacak. Yani hukuki epey bir süreç var.
Evet.
Bu geni deniz işleri sakat.
Evet, çok. Hatta bazen dizilerde, filmlerde böyle şeylere rastlıyoruz.
Belgesellerde, belgesellerde.
Belgesellerde. Yani yurt dışında da bunun çok popüler olduğunu
Çok I D X'te biz işte sürekli seyrediyoruz. Yani bu eşinizle denize açılma konusunda hakikaten dikkat etmeniz lazım. Yani iyi anlaşamıyorsanız kimseyle denize açılmayın. Bir de sizin adınıza sigorta yapıldıysa, biliyorsunuz yabancılar kendi aralarında anlaşamadıkları zaman, Amerika'da daha çok tabii yabancılar derken hemen e, anlaşamayan eşler birbirlerine sigorta yapıyorlar. Ola ki bir şekilde bir şey olursa, bir denize açılırlarsa bu defa diğer taraf diğer taraftan para alabilsin diye çok ciddi tazminatlar var çünkü.
Evet. Sigorta dolandırıcılığı diye de böyle, tabii konuyla ilgisi yok ama benzer işte yurt dışı kaynaklı haberlerden böyle şeyler okuyoruz, dinliyoruz.
Evet, başka neler vardı? İlginç konularım da vardı. Ee,
Gayip dedik, ölüm dedik.
evet, yani bu defa çok yani ölüm üzerine, miras üzerine konuştuk. Miras programı gibi oldu. Yani miraslar üzerine konuşmuş olduk. Gayrimenkul mirasları üzerine.
Bir ölüm konusu daha ele almak istiyorum izinle.
Evet, bu şey olsun, acısız olsun.
Aa, bu çok acılı. Meşhur Godfather filmi. İşte bir, iki, üç, dört bir sürü serilerini izledim. Bence gelmiş geçmiş en iyi mafya filmi. İzlemeyen varsa mutlaka izlesin. Al Pacino oynuyor. Michael Corleone oynuyor ve işte malum Sicilya mafyasını e, Kaleme almışlar, işte oynamışlar, çok da güzel oynamışlar. E, konu şöyle, e, bu Sicilya'daki kale Piazza Agostino Pennisi satılıyormuş.
En sonusu, en sonu biraz kötüymüş ama <laughs> böyle söyleyince
<laughs> Vallahi öyle. Belki ben şey dilim dönmemiştir. <laughs>
dönmesin. <laughs>
E, yirmi iki yatak odalı bu işte malum Godfather filminin çekildiği İtalyan kalesi Sicilya'da altı milyon eurodan satışa çıkmış. Yani bizim Boğaz'la karşılaştırdığında hiç komik para.
Evet. Birçok yani böyle malikane ev Türkiye'de de filmlerde, sinemalarda, dizilerde falan filmlere kiralık, dizilere kiralık diye biliyorsunuz epey bir kiralanan ev var ve hani Yeşilçam'da baktığımız zaman hatta günümüz dizilerinde ve filmlerinde de bunu görebiliyoruz. Aynı sahneyi sürekli görüyorsunuz. İşte aynı yemek odası, aynı salon, aynı mutfak. Ya da dönemlere göre belli kullanılan yerler var. Böyle gayrimenkul aldım boş tutayım dememek lazım. Yani dizilere, sinemalara, filmlere de kiraya verebilirsiniz ama komşunuza acı, acımıyorsanız diyeceğim. Çünkü onlar böyle bir ekip haline geliyorlar. Karavanlarıyla, ütücüleri, yemekçileri, jeneratörleri, ciddi bir ekip geliyor sabahtan akşama kadar. Hatta bu defa komşular da bundan çok ciddi rahatsız olabiliyor. Ünlülerden birisi öyle bir yer kiralamış bir sitenin içerisinde. Tabii sitenin içerisinde yaparken bunu siteye de sormak lazım. Öyle kafana göre orada bir tane evi tutayım ben bunu
Hurra karavanlar gelsin olmuyor.
tabii dizileri kiraya vereyim ama o da ciddi bir gelir kaynağı yani gayrimenkulde sadece kira yok. Bu tarzda günlük ya da işte belli bir dönem olarak da kiraya verilebilir.
Yani böyle bildiğim güzel bir şey örnek var. Ee, Beykoz, İstanbul Beykoz'da e, Sümerbank e, Kundura Fabrikası.
Beykoz Kundura Fabrikaları.
Evet. E, Kundura Fabrikası, evet doğru. E, burası işte herhalde bir on yıl olmuştur. E, satılıyor ve satın alan yatırımcı üzerinde bir proje geliştirmek üzere, işte konut, villa projesi geliştirmek üzere çalışmalar yapmış ama anladığım kadarıyla yasal ön, Boğaz öngörünüme de bir, bir yer, Boğaz'a cephesi var. E, herhalde ruhsat alınamadı, izin alınamadı. E, hayata geçmedi proje. E, koskoca fabrika alanı atıl kalacağına işte muhtemelen önce belli dizi, film için talepte bulundular, çekebilir miyiz diye. Bildiğin şu anda Kundura fabrikası platoya döndü. Neredeyse bütün diziler orada çekiliyor. E, işte belli konsept sokaklar var. E, binaların cepheleri.
altmışlar, yetmişler, seksenler.
<laughs> Evet evet. Ne çekmek istiyorsun abi? seksenleri. Buyur oğlum çek.
altıncı sokak, altıncı sokak.
<laughs> Yani hatta platoya biletle girip gezebiliyorsunuz belli günlerde de işte şey.
Hollywood gibi.
Evet evet. E, seyircinin ya da işte izleyicinin böyle bir e, müze gezercesine gidip gezebildiği şeyler düzenlemişler işte. Etkinlikler düzenlemişler.
E, hayata proje geçmemiş ama belki de şu anda daha iyi para kazanıyordur. Bilemiyorum.
Olabilir de aslında bu da değişik bir gayrimenkul yatırım aslında. Mehmet Aslantuğ'un da öyle bir projesi vardı. Ya Gök, ya Göktürk'te ya Kemerburgaz'da orada bir film platosu yapmak istiyordu. Hayata geçirdi mi geçirmedi mi bilemiyorum ama yatırım gayrimenkul yatırımcıları işte bu konuları da düşünebilir. Çünkü Türkiye çok fazla dizi ve film de ihraç da ediyor aynı zamanda. Avrupa'ya baktığın zaman ya da başka ülkelere baktığın zaman Türkiye'den giden bir turizm olarak görülüyor. Yurt dışına ürün satıyorsun ve bunun karşılığında aslında sadece o ürünü satmış olmuyorsun. Türkiye'ye gelecek turisti de yönlendirmiş oluyorsun. Bugün Amerika'yı sokak sokak biliyorsak izlediğimiz filmlerden biliyoruz aslında.
Evet.
Göktürk demişken Göktürk'le ilgili senin ilginç haberlerin vardı.
O, o Göktürk karışmış. Bu işte Kemer Country Golf Kulübü Demirören'in mülkiyetine geçiyor, satın alıyor. Ee, Ziraat Bankası'ndan kullanılan kredilerle e, bu mülk el değiştiriyor önce. Ee, şimdi tekrar krediler geri öden, ödenmediği için Ziraat Bankası'na mülkler geri geçiyor. Ziraat Bankası Ziraat G Y O'ya devrediyor. Ziraat G Y O Emlak Konut'la bir anlaşma yapıyor.
İş.
Golf sahalarının bir kısmında yeniden bir imar planı uygulamasıyla e, imar görüyor. Ve şu an e, bir kısmında doksan bir tane villa yapılacak.
Yeni, yeni projeler.
E, yeni apartmanlar yapılacak. Yeni projelerle ilgili ihaleler yapılıyor. Geçen hafta projelerden bir tanesini alan firma iş makineleriyle golf sahasına kazmayı vurmuş.
Çimler gitti canım, çimler gidiyor.
Çimlere mi üzülürsün? <laughs> Evinin değerine mi üzülürsün? Ben biliyorum işte bir ay olmadı. Bir, birkaç hafta öncesinde orada yaptığımız bir villa değerlemesinde yaklaşık yüz otuz yüz elli milyon lira gibi bir değer biçtik.
Tabii büyüklükler, havuzlar dediğimiz zaman çok geniş çünkü parseller üzerine kurulmuş bir alan.
Evet, manzara. Evet. E düşünün şimdi bugün Levi Derya önünüz golf sahası, villanız var. İşte muazzam büyüklükte bahçeniz var. Zaten iç içe geçmiş golf sahasıyla. Yarın biri geliyor, yanı başınıza apartmanı dikiyor. E bugün yüz elli bin, yüz elli milyon liralık eviniz yarın elli milyon lira olabilir.
Evet, onun için bugünün tadını çıkarmak lazım. Gayrimenkulde Türkiye'de özellikle çok ileriye dönük düşünmemek lazım değil mi?
<laughs> Hayır, satın alırken çok dikkatli irdelemek lazım.
Çok araştırmak lazım.
Komşu parsellerde nasıl faaliyetler vardır? Makete bakıp da aa, bura ne boşmuş, aa, alalım o zaman dememi, demeyip o boş yere ne yapılabilir? Ee, boş değilse o alanlarda nasıl faaliyetler var? Bunları iyi irdelemek lazım.
Bir, zaten önün açık diye sevinmemek lazım. Türkiye'de önün açıksa yarın dolabilir orası. Hiçbir yer boş kalmaz. Yani bir metrekare bile boş kalmıyor Türkiye'de.
Evet. Biz, biz yazın işte kısmet oldu Çekmeköy'e taşındık, orada bir ev aldık. Bakıyorum ya çok beğendiğim bir ev var. Ee, biliyorsunuz bu fiyatlar coştu, krediler coştu, karıştı ortalık. Yani ev bulmak da imkansız gibi. Ama muazzam bir ev buldum. dört artı bir Geniş, ferah, her şey var. E, dışarı baktım. Hiçbir faaliyet yok ama bir bina var orada. Sordum emlakçı nedir bu diye. O bir fabrika dedi. Öyle faal değil dedi.
Atıl, atıl.
Atıl dedi. Yazdım ben onu bir kenara. Çok beğendik biz burayı. Biz bir üzerine yatalım. Bir düşünelim, öyle size bildirelim dedim. Döndüm dolaştım. O fabrikayı araştırdım. Fabrika gece vardiyası faaliyet gösteren, işte şey ne fan üreten bir tesis. Yani tam binaya fan koilleri üflüyor. E, gece egzozlardan hava geliyor.
Akşam alarmı kuruyorsun, sabah sekizde kalkacağım, yedide kalkacağım diye.
<laughs>
Ama aslında birkaç, birkaç saat sonra uyanıyorsun muhtemelen.
Hiç uyumana gerek yok zaten. <laughs> Yani böyle bir tesis, böyle bir tesisin dibinde emlakçı da diyor ki ya yo faal değil, çok sessiz bir yer o diyor. İşte böyle millete kanmayıp çok iyi araştırıp çalışmanız var.
yedi gün yirmi dört saat bulunmak lazım.
Evet.
A'dan Z'ye konut yatırımı serimiz var gayrimenkul okulunda. Hatta onu kitap haline getiriyoruz şimdi.
İzleyin.
Orada bir işte bir konut alma noktasında seçerken bundan bahsetmiştik aslında. Bunları yazılı halde getireceğiz. iki üç ay kitap haline gelir. Buradaki kitaplarımızın yanına koyacağız inşallah onu da. Böylece bir gayrimenkul almak istediğiniz zaman merak ettiğiniz her şeyi bir arada bulabileceksiniz.
Çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Bulunmak, bölgede bulunmak çok önemli. Eşe, dosta sormak, oradaki yaşayanlara da sormak gerekiyor. Bir proje daha vardı aslında bu Göktürk'le bağlantılı.
Evet. Bağcılar yine Demirören grubunun zaten işte bir grup mülkler almıştı.
Var.
Aldığı mülklerden bir tanesi de Doğan Medya'nın eski e, işte Hürriyet'in binasının, işte Kanal D'nin olduğu binalarda, Bağcılar'da.
Hürriyet'in de bulunduğu.
E, onlar da yine e, Ziraat'a tabii devrolmuş bu kredi alışverişinden ötürü. Ziraat G O orada da yine bir proje geliştiriyormuş. Aşağı yukarı altmış bin metrekarelik bir arsadan bahsediyoruz. Bu e, şey. E,
yüz elli bin metrekareye bağlarlar onu kapalı alanda. Biliyorsunuz emsal, emsale girmeyen alanlar falan denildiği zaman TOKİ'nin tabii hasılat paylaşımı diye de bir yöntem var. TOKİ sadece sosyal konut üretmiyor. Sosyal konut üretebilmek için, sosyal konut yapabilmek için para da kazanmaya çalışıyor. Bu da işte hasılat paylaşımı. Hasılat paylaşımında işte o da bir yerin sahibi oluyor ve o yeri bir inşaat firmasıyla yapıyor. Satışlarından elde ettiği paralarla işte sosyal konutları ya da konut politikaları üretiminde katkı sağlamak için aslında bir havuz yapıyor TOKİ.
evet, güzel bir kentsel dönüşüm örneği olacaktır gelecekte.
Evet, yani havaalanı bölgesi çünkü şi-, yani eski Atatürk Havalimanı diyelim. O bölge çok ciddi bir çehre değiştiriyor. Farklı bir alan haline geldi.
Havaalanı varken Basın Ekspres yolu işte markalı otellerin yapıldığı yerlerdi.
Oteller.
Şimdi havaalanı gitti. O otel binaları ya markaları gitti, no name otellere dönüştü ya işte service apartment dediğimiz, yani belli bir yine otel işletmeciliği kimliği altında işte bina işletmeleri var. Suite gibi işletiliyorlar. Daha çok yabancıların işte Türkiye'ye geldiklerinde işte oteller Otelde kalmak istemeyen bu tarz service apartment'da kalmayı tercih edebiliyor. Ya da bu yakın zamandaki
Daha uzun süreli işte Türkiye'de kalmak isteyenler aslında. Türkiye biliyorsun sağlık turizmi açısından bayağı öne çıkan lokasyonlardan birisi oldu. İnsanlar burada işte saç ektiriyor, dişlerini yaptırıyor ya da daha başka tedaviler, uzun süren tedavilerde Türkiye'ye gelip kalıyorlar.
estetik.
Bu defa havalimanından azalan talep, havalimanı yolcusu ya da işte havalimanı çalışanı talebinin azalmasıyla bu defa başka bir talep orada oluşmaya başladı. Bu defa onlar orada konaklamaya başlıyor. Ya İstanbul tabii çok dolu olduğu için havalimanı oradan oraya taşınmış. Çok zor olmuyor. Ee, yani yine bir talep yaratılıyor ama bu defa markalar oradan çıkıyor.
Evet.
Kentsel dönüşüm devam ediyor aslında.
Aynen öyle.
Kentsel dönüşümle ilgili de bir haber de vardı aslında. Kentsel dönüşüm ve deprem duyarlılığını ortaya koymak için bir haberden bahsetmiştin sen.
Ee, şey, bu cumartesi bildiğim kadarıyla on iki Kasım'da e, Türkiye genelinde bir uygulama yapılacakmış. Deprem tatbikatı adı altında işte radyo, televizyonlardan, telefonlardan anons ve mesaj bildirileri yayınlanacakmış. Yani süreç bana biraz manidar geldi.
Biraz biraz korkutucu da.
Geçen hafta İzmir sallandı. Ondan önce Antalya sallandı. Onun üzerine bu bildiriyi yapıyor olmaları ki çok da fazla aslında görsel medyada görmedik.
Ben hiç duymadım. Bana mesaj gelmedi. Yani
<laughs> Ben de şey işte sosyal medyada gördüm bu uyarıları. Ee, yani herkese bunu sağlıklı bir şekilde duyurmazlarsa e, son dakika ortalık birbirine girebilir.
<laughs> İnsanlar korkabilirler değil mi?
Hele İstanbul gibi bir yerde.
Sirenler falan çaldığı zaman şimdi başka korkular da olabilir.
Tabii.
Yani savaş mı, tatbikat mı? Tatbikat insanın aklına gelmez. Genelde hep insan kötü şeyleri düşünür. Ya yeter ki sallamasınlar da <laughs> yaşadığımız yerleri.
Allah korusun. Allah korusun.
Evet. O zaman yeni yerimiz hayırlı olsun diyelim mi? Var mı başka bir konumuz?
Ha, depremle ilgili şey örneğim vardı. Alışveriş merkezi örneği olabilir.
Aa, evet, alışveriş merkezi yine kentsel dönüşüm konusu aslında.
Evet. Mecidiyeköy, İstanbul. Profilo Alışveriş Merkezi.
Gül, Gülbağ. Aslında İstanbul Değerleme'nin ilk kurulduğu yere yakın e, bir lokasyon. iki binlerde bayağı favoriydi o bölge.
Yani bin dokuz yüz yetmiş altı yılında işte burası bir beyaz eşya ve elektronik ürünler üreticisi olarak bir fabrika kurmuşlar. doksan beş yılında burası işte Bosch, Siemens, e, evet evet bildiğiniz üretim tesisiymiş.
Üretimi yapılan bir fabrikaydı orası.
E, doksan yedi yılında Kami ailesi e, A V M'ye dönüştürmüş.
Bir dönüşüm yaşadı aslında.
Evet.
Yani bir fabrikadan A V M'ye döndü. O zaman da A V M'ler çok favoriydi. Yani azdı çünkü miktar olarak ve profili bunu önden görmüş yerlerden birisi.
Yıkılmadan dönüşmüş üstelik.
Evet.
Fabrikaya işte ufak tefek e, detaylarla A V M'ye dönüştürmüşler. E düşünün iki bin yirmi iki yani çok çok iyi gelmiş aslında bu zamana kadar.
Çok, evet. Çok yani art, artık çok atıl. İçine girdiğin zaman dışarı çıkmak <laughs> istiyorsun.
Evet. <laughs>
E, eskiden de böyle bir katları düşüktü. Bir de böyle bir hafif bazı bölgeler <laughs> sallanıyordu.
Evet.
Yani
Evet, çelik yapılar böyle ufak bir şeyde titreşimle sallanıyordu.
artık bundan sonraki dönüşüm herhalde yıkıp yıkılıp olacak.
Yıkılacaktır, yeniden planlanacaktır diye düşünüyorum.
Bu tabii gayrimenkuller niye bankalara kalıyor değil mi?
Ha, bu da İş Bankası'na şimdi geçmiş.
Şimdi bu da İş Bankası'na kalan gayrimenkullerden.
Niye kalıyor? İşte şey, finansman ve geri ödenemeyen finansmanlarla ilgili el koymalar.
Çünkü gayrimenkuller teminat veriliyor. Teminatlar karşılığında da borçlar ödenemeyince bu defa en sağlam olarak görülen teminat yani gayrimenkul bankaya geçiyor. Bankalar da biliyorsunuz gayrimenkul ticareti yapmadığı için onu belli bir süre içerisinde ya satması ya da aktifini alması gerekiyor.
E İşte aktifini alıyorsa G O birçok bankanın onlar üzerinden de işte bir takım partner yapılarla, gelir paylaşım modelleriyle değerlendiriyorlar.
G O'su varsa işte oraya aktarıyor. Değerlendirip satmaya, tekrardan o zararı çıkartmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü bir zarar etmiş oluyor.
Önümüzdeki programlarda ne oluyor, ne olacak inşallah birlikte ele alacağız.
Evet. O zaman yeni yerimiz hayırlı olsun. YouTube'dayız artık. Zengin taşı.
Taşındık. Geldik biz de YouTube'a.
Evet. Ama dediğimiz gibi diğer platformlardan da bizi takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki programa kadar
Lütfen bizi takip edin.
bizi takip edin. Bilmeyenlere de duyurun. Şimdilik hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.